Kankanız arıyor, bir saniye.
Bu kadar büyük mü?
Şimdi Sayın Biran, Türkiye'nin geneline bakacak
Efendim Sabiha Gökçen?
Fakat var yani daha doğrusu şunu söyleyeyim.
Havalimanı.
Bu bir sorun mu sizce?
Sabiha Gökçen Havalimanı.
Yani bankaların açısından bu bir sorun mu?
Hayır. 2 günde hayır.
yani sorun mu derken istatistiklere baktığımızda %40 oranında var.
Ben de annemlerle olduğum bir gün geleyim.
Faizler, gecikme faizleri anormal değil. Bizdeki faizlere bakıyorum. %100 bilmem kaçlara çıkıyor. Avrupa'ya, Amerika'ya bakıyorum. Onların gecikme faizleri ise çok farklı.
O bütün ailem. Oo kız abartma.
Niye bu kadar pahalı?
Şimdi niye bu kadar pahalı?
Sadece şunu mu diyorsunuz kardeşim, ben riskli bir para veriyorum sana.
Ama bütün ailem çalışıyor.
Onun için faizini yüksek tutmak zorundayım.
Annem çalışıyor. Annem eve geç geliyor.
Alma, kullanma.
Şimdi alma kullanmadan.
Süremiz doldu. Sizi tekrar tekrar uğurluyoruz.
Annem ben uyuyunca geliyor eve artık.
Sevgili seyirciler, şimdi sırada yine para var.
Şimdi efendim mortgage hikayesine gelirsek Türkiye'de %80'e
Sayısal Loto 5. Sevgili seyirciler, tartışmamıza devam ediyoruz. Şimdi herhalde sanıyorum herkesin konuşup konuşup da tam açık açık söyleyemediği etrafında döndüğü bir nokta.
Sabiha. Okulda buldum.
Şehrazat Hanım'ın 150 bin dolardan başlayan teklifler zincirinin piyasalarda yarattığı gerginlik.
Sabiha buldum. Bir dakika, bir dakika bir şey diyeceğim.
Yani milli mesele haline geldi bu durum. Açıklık getirilmeli. Tartışmalar büyüyor.
Ben bir gün
Ama önümüzdeki aylarda bu devam edecek ve bu tartışmalar da
he?
Kolay kolay.
kolay kolay çözülmeyecek ama gerginlik artacak mı?
Şey yapalım. Bir
Evet mi, hayır mı?
gün okul olduğu gün ben annemle gideyim, sen de evine git.
Evet, gerginlik tabii ki artacak. Şimdi Şehrazat'ı ekonominin dinamosuna benzetirsek gayri safi milli Şehrazat, yani kişi başına düşen Şehrazat sayısı azalmakta.
Ben annemle söyleyeyim. Otobüse binelim.
Bu da fiyat artışına sebebiyet veriyor.
Gelelim size.
Dolayısıyla gerginlik yaratıyor.
Okul olduğu bir gün.
Şimdi 300 bin dolara sabitlenen...
Eve gelince.
Şimdi kardeşim 300 bin dolar brüt mü net mi?